Armağan oyuncağa mı girdin sen? Aa, yılanlar mı var burada? Evet. Bir sürü yılan var. Ay, sarkmış hep buradan. Hadi kaçalım buradan, gel. Kaçalım gel. Daha güzel oyuncaklar var bak burada. Aa, bak bak, Batman kostümleri falan var. Ay, Spider-Man de var. Bak. Ay, dev sürpriz yumurtaları, çeşit çeşit oyuncaklar var. Bak Siraç. Ay, bebeklere bak. Bir sürü. Çok güzel Siraç. Ay, şu oyuncakların güzelliğine bak. Gel gel. Ay, çok güzel. Bak Siraç, burada peluş ayıcıklar varmış. Gel. Bak. Ay, hepsi birbirinden güzel. Gördün mü? Yukarıda en büyükleri var. Burada daha büyükleri var bak. Ay, çok güzel.
Ne bu?
Bir sürü oyuncak var. Aa, gitar mı beğendin? Gitar da çok hoş. Ay, gitar çalıyor Siraç. Daha başka neler varmış bakalım. Aa, daha farklı bir gitar gördün. Evet. Evet. Alalım da çalarsın, oldu mu? Evet. Çok güzelmiş. Ay bak, burada basket potaları falan da var. Çok güzel. Ne kadar güzelmiş Siraç. Evet. Bak, çeşit çeşit oyuncaklar var. Gel bu tarafa gidelim. Bak, arabalar falan da var. Şöyle bir gezelim. Ay evet, bak araba gördük. Çok güzel oldu. O da arabaymış aşkım. O sarı şey araba. O farklı bir oyuncakmış yani. O da bebek arabaları. Renk renk. Evet, hın hın gidiyor öyle. Evet, çok güzel. Ay, o da çok güzelmiş. Bak gel, burada yemek seti falan var Sira. Çok güzel. Bak. Bu çok güzel oyuncaklar varmış. Ay. Ne güzel oyuncaklar var. Ne kadar güzel oyuncaklar varmış Siraç. Ay, bebekleri gördük küçük küçük. Ay, bebeklerin güzelliğine. Çok güzeller değil mi Siraç? Ay, kafasını açma, üşürmüş bebeğin kafası. Yeni doğmuş o. Bak, burada emzikli bebekler de var. Bak burada köşede, en köşede bak gel. En altta bak. Burada bak, en altta. Bak burada da var. Ay, beşiklerinden bakıyorlar Siraç sana. Beni al abi diyorlar bak. Ciccio Bella serisi de var burada. Ay, ne kadar güzel. Ciccio Bella işte o. Aa, Ciccio Bella burada da var bak. Ne kadar güzelmiş bu oyuncaktı. Sana buradan bir sürü oyuncak alalım, tamam mı şimdi?